Girince çek daha iyi. Yaklaşımdan çeksen daha.
Çekeceğim zaten.
Ben bayağıdır gelmedim buraya ama.
Arkadaşlar. Bir ha, burada bayağı bir taşı devirmişler burada. Bir şeyler olmuş.
Bak bu
Tarafa Yüksel abi.
Ha?
Çok kazı olmuş abi burada.
Oho.
Baksana. İyi.
Şuraya bak. Uf, kazıya bak millet.
Bizim şey burada, gel. Ben bayağıdır gelmedim.
Arkadaşlar bakın, tesadüfi bulduğumuz şeyler bunlar. Bakın ooo. Şuraya bakın. Adamlar.
İnsan değil mi? Hani diyordun ya bir delik var taşta.
He.
Bura işte, buradan bahsetmiyorum.
Yok abi. O. Baksana.
Yakın bu daha 3-4 ay ya. Yazın yapmışlar bunu, doğru mu?
Vallahi yeni olmuş herhalde.
Yeni yeni. 3 tane yeni dedim, 3-4 aylık yani.
Baksana.
Yine yeni sayılır ya.
Yeni yeni. Ben o zaman hemen hemen
Orası da örme gibi duruyor zaten. Bunlar bir şeye göre bunlar geldiler buraya ama.
2 senedir gelmedim. 2 senedir gelmedim yani buraya.
Bak. Bak işaret.
Ha delik ha bu.
Bak.
Bu.
Bak.
Ha delik var diyorum, bak bu bunun işareti.
Bak. O nasıl bir delik ya?
Ben hani
Oo. Şu kadar gidiyor ileri.
ha, senin dediğin bu işte bak. Bunu da alttan tanıyorum ben.
Bu değil abi, bu değil.
Bu değil mi?
Aa, bu şelale gibi şey geliyordu ya, üstünden dökülüyordu ya, tam oradaydı o.
Ha bilmiyorum abi. He. Şelale gibi bizim orada köyün altında o. Yolumuzun nereleri bakarız oraya.
Abi. İçine 50 santim var yani.
Ama doğa da yapabiliyor yani.
Baya hemen bunun üstünü kazmışlar.
Baksana. Bir gün çalışmışlar burada. Daha
Şu bundan fazla. Bundan fazla o taşlar hafif taşlar değil.
büyük büyük.
Orada bir kazı olmuş.
Ben hareket ettirirlerse zaten.
Kim kazmışsa. Arkadaşlar bakın. Sıralı sıralı mezar.
Üç mağara var. Çok eski bir bu. Şimdi açalım mı?
Sıralı mezar abi.
Açalım da.
Bak.
3 tane mezar var.
Bak. Öyle gelmiş.
Yani bu zengin mezarı.
2.
3 tane.
Bak 1, 2, 3. Devam ediyor bu. 3 tane değil abi. Bak bak.
Ha bayağı var burada.
Bak. Birkaç tanesi küçük.
Büyük gömü.
Birkaç tanesi büyük.
Aile mezarı mı?
Tabi bak. Onun uzunluğuna bak. Bak onun uzunluğuna bak.
Bu çok 40 santim ölçtüm bunu ya.
Metre bende var. Ölçeceğiz bak. Abi bak. Aha metre.
Gel gel 40.
Metreyi uzat abi.
Şok olacağım sen görünce şimdi. 40 bak. 40 bak, şok olacağım. Ben hepsini biliyorum abi.
Bak baştaki 40. Ondan sonra arada bir 2 santim şey var.
40.
Ayırmışlar. Ondan sonraki 30
O da 40 sayılır.
38.
hemen
40 aşağı.
38. O zaten 2 santimlik fire oradan 38.
30 santim falan. 30 santim abi bu.
O, he.
30 santim. Arada yine bir boşluk var.
15'tir bu da 20 mi? 20 de bu. Değil mi? Doğru mu? 20.
Bakayım, bakayım abi.
20 mi bu?
Yok, şuraya kadar gel. Bu 10 santim, 15 santim.
15.
Çocuk çocuk mezarı abi o.
15.
Bir de buraya gel. Bu da aynı. Bu da aynı onun gibi.
Bu de derin ama. 3 tanesi derin.
Ama bunlar derin. Evet, bunlar derin. Derinliği nereden baksan 10 santim. Ötekilerin 5 santim.
12 mi 13 mi? O da bir şey.
Bak bu da küçük, bu da küçük.
13. 13.
1, 2, 3 tane bak, 3 tane hatta 4 tane çocuk mezarı var.
Hı?
Burada küçük. 2 tane de büyük var. Aile mezarı abi bunlar. Komple aile buraya gömülmüş.
Abi 3 3 3 3.
Çocuklar derin, üst üste olabilir. Yani katlı mezar olabilir bunlar. Bunlar sıralı mezar yani.
Aynen derin derin. Bunlar hep 3 tane bak.
Ben burayı hatırlıyorum.
Heh, sana ben bak harita taşı bu.
Şurada arama yapmıştık.
Çoban yapısı değil yani.
Şu aşağıda derenin içinde üçgen var.
Çok eski bak bildiğim bileli böyle.
Alan var. Yonca işareti var aşağıda bir yerde. Şurada. Bir şelale gibi dökülen bir yer var.
Derede he bak.
Onun hemen yanında.
Bakarız bakarız abi. Bakarız. Ha, bu. Bak bunun işareti bu. Haritası bu.
Bak burada tabii.
Hı. Onu geç.
Bu sıvama horasan, bu kendi horasan olduğu için ileride açılmış.
Bu. Hı. Bak burayı kesmiş, işaretini buraya koymuş.
Açılmış.
Bak sert yere yapmış. Şu bak yıllardan beri böyle hiç bozulmamış.
Evet, yo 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 abi ben
Ben 40 44 yaşındayım.
Ya abi burada madem bu burada adamların yaptı şu kazıyı git kaç metre orası git bir baksana, içi bir de su dolmuş ağzına kadar.
çok önceden 10 sene önce geldim ben buraya ya. Baksana.
3-4 metreye yakın.
İşte adamlar bak bunu hizalamışlar.
Burada değil.
Bundan mezar, sıralı mezar diye ileride kazı yapmışlar.
He.
Şu ileride, çok ileride bir yerde mağara var.
Mağara var. He.
Mağaranın üstü çok yüksek. Üstte sanki tavan gibi mağara var.
Olabilir. Oradan da bu
Burası niye çökmüş?
Burada da kazı yapılmıştı önceden.
kazı orayı da yani şey arıyorlar ya müjde
Bak bak Yüksel abi.
Baksana. Oo.
kapatayım bunları.
Yüksel abi.
İçine su girmiş. He, kapat abi, onları kapat.
Kapatayım abi.
Bak orada kazı yapmışlar.
Çektim bunu çektim gel.
Şurada kazı yapmışlar.
Abi görmesinler bir şey var diye kırıyor.
Lan <laughs> görmesinler bir şey var diye kırıyorlar.
Şurada. Biz de onun aşağıdan ölçmüştük şu mesafeyi. Ondan yukarı buralar.
Adamlar takım takıma bak, kova mova her şey getir.
Tabii tabii. Burada devamlı su çıkıyor galiba. Suyu almak için kova getirmişler buralara.
Şey de olabilir ya. İçine doldurup doldurup boşaltmışlar.
Tabii tabii ama bu bayağı derin inmişler adamlar yani. Hiçbir şey bulduklarını sanmıyorum.
Derinliğine bakalım mı?
Derinliğine nasıl bakacaksın?
Bu da yeni, bu da bir sene olmuştur. Bu da yeni, aynı sistem.
Oo.
Bayağı kazmışlar lan bunu, değil mi?
Nereden baksan burada 6-7 metre var burada.
Lan aşağıda taş yuvarlanmış. Buradan mı taşlar acaba? Belki.
He, buradan olabilir.
Ha bak bak bak. Taşlar var ya çıkmış aşağılara. Onlar buradan büyük taş.
Hep tesadüf arkadaşlar, hep tesadüfi gördüğümüz şeyler bunlar.
Bu tesadüfün şey ezbere kazar bunu. Burada mal olmaz abi.
Yani büyük bir ihtimal o şeyin hizasına güya.
Yakın mı? Buraya koymaz abi. Burada olmaz. Yakın. Ya 21'e koyar bunu ya 40'a koyar.
Öyle yani yakına koymaz abi. İnanmıyorum ben yani bu hemen bağlamaz buraya.
Hı hı.
Yani bu zamanda bizim aklımız öyle yetiyorsa o adam onu zamanında zaten
Evet.
Tabii.
50 kere düşünmüştür.
Düşünmüştür bak.
Aralıkları da ya 2 santimdir ya 3 santimdir ya 3 metredir ya 5 metredir yani aralıkları.
He he. Aynen aynen aynen. Abi bir tane yok ki. O 6-7 tane çizgi var orada.
Evet.
Yani 6-7 tane mi?
5 tane mezar var burada. Aile mezar olduğu 2 tane annesi babasıdır.
He he rahat.
Çocukları da 3 tane çocuklarıdır.
He he. Aynen.
Daha işimiz var bunun. Aşağı hazır gelmişken şu aşağı ineceğiz.
Ne yapalım şimdi?
Şu aşağıdaki şeyi bir üçgen işaretlerini falan, hatta orada bir örs taşı vardı.
İnelim de oraya da bakalım.
Onu kırmışlardı, ben biliyorum onu.
Hı.
Burada bir şey yapacağız mı, arama bir şey?
Burada bence asıl yerimize gidelim ya. Asıl yerimize, o dediğim yere gidelim.
Nereye?
O şelale gibi olan yer var ya.
Kazankaya bizim köyün altına. He.
Sen dediğimi anladın değil mi? Bak. Yerden bir iki metre yüksekte kalmış oluyor ve 3 metre. Komple simsiyah bir kayadır. Büyük. Böyle buradan zamanında su geliyor. Sanki su geliyor. Buradan dökülüyordu aşağı. Aşağıda da bir birikme alanı vardı, hatırlıyor musun?
He, bu burada hemen köy, Kocadere o zaman. Oraya bakalım.
Hatta o kayanın üstünde şöyle bir tencere gibi bir delik vardı.
Var var.
Elimi sokmuştum, hatırlıyor musun?
Tamam biliyorum biliyorum.
Onu diyorum ben sana.
Tamam tamam tamam. Anladım anladım.
Anladın şimdi?
He he.
Heh.
Üç tane miydi onlar?
Onlar 2 tane miydi, 3 tane miydi ne var? Onun altında da bir dere vardı.
Tamam.
Derenin içinde de böyle oyuklar falan bulmuştuk hatırlıyorsan. Üçgen gibi böyle delikli delikli.
He tamam.
Onun aşağı tarafındaydı o da.
Köyün altında tamam tamam anladım.
Hatırladın mı?
Anladım anladım.
Tamam.
Anladım. Bu Kocadere değil o öteki Kazankaya.
Tamam, tamam.
Ha, anladım.
Ama bu mezar işaretleri Allah bilir kime nasip olacak.
Bu antik abi. Yani boş mezar değil bu yani.
Vallahi yok yok abi.
Antik mezar.
Bu taş önceden şu taşın şu başlangıcı şuradaymış. Biz ta o zaman da öyleydi.
Hı hı.
Altını oymuşlar.
Yani.
Şu aşağı doğru çökmüş ama aynı yerinde duruyor. Yani bu taş düzmüş normalde, böyle düz duruyormuş, anladın mı?
Evet. Yok yok hep böyleydi bu lan. Benim bildiğimden beri yan duruyor bu.
Hayır, zaman bak orada zaten yeri belli. Yan duruyor da.
Kaymıştır.
Ha, o başını kazmış olabilirler de belki orayı.
Kaymış. Üstten kazmış şey arıyorlar onlar.
Ha.
Müjdelik arıyor. Müjdelikçiler onlar.
Abi orada olur mu müzerek?
Ya işte inanç ya.
Ha.
Adam şeyde görmüyor musun? Define kanalı var ya.
Ha.
Şöyle vuruyor, alıyor. Öyle kolay mı abi?
Yalandan.
Değil mi?
Yalandan koyuyor bir yerlere bir şeyleri alıyor.
Şey. Ne diyorlar onlar?
Tabii tabii buralar hep böyle işte. Yerlerden gelmişler. Bu atmışlar yani burayı büyük ihtimal burayı.
Bak burada zaten bak.
Kazmışlar.
Tabii bu kayanın devamı o.
Aha. Aynen.
Kayanın devamı. Ama iyi kapattın yapraklarla orayı.
Kapattım abi. Şimdi görür birisi o da dağıtır burayı bir şey var diye.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Kırarlar, kırıyorlar. Adamlar bak kova bile kullanmışlar suyu atmak için.
Ha. Tabii.
Ayayı mayayı.
Allah bilir başka kazılar da vardır. Buralar çünkü
Şimdi bak. Bunun
Bakın. Yukarıdan çekiyorum. Burası şelalenin aktığı bölge. Şelalenin aktığı bölge. Biz aşağıdan bakmıştık herhalde.
hı.
Şuraya örs taşı nerede?
Örs burada bak. Ta orada bak dikili köşede. Örs. Şundan bahsetmiyorum ben. Örs.
Bir tane örs taşı vardı. Üstünü kırmışlardı. Şurada herhalde.
Hı.
Örs arkadaşlar, şelale var. Akıyor. Derenin içi bu. Şurada örs taşı var. Örs taşı.
Hı.
Üstünü kırmışlar. Tamam mı? Şöyle bir ileri doğru gidelim.
Evet.
Buraya tam 10 sene 15 sene önce
Yakınlaştır şu kafa.
köşede duruyor bak.
Ha, ondan bahsediyorum değil mi sen? Aynen. Kaç sene geçti.
Nereye? Bak şu. Arkadaşlar görüyor musunuz? Örs taşı.
Hı hı, köşede.
Örs taşı.
Hı hı, o.
Şuraya bak. Ha. Hafif uzaklaştırayım. Ha, o. Yeri hala belli. Ben buraya arkadaşlar 10 sene hatta 15 sene oldu gelmedim. Ama arazi değişmiş ama yine de buraları hatırlıyorum. Bir arkadaş var yanımızda.
Bir şey yok yani.
Bak burada üçgen işaretleri vardı.
Büyük bir kazı yok. Kayma bir şey. Ağır.
Burada üçgen işaretleri vardı abi. Nerede bilmiyorum onlar.
Hmm.
Şu bir dakika. Şurada olabilir. Şunlar yosun kaplamış.
Evet.
Ben buranın bütün taşlarının üstünde ne var hepsini biliyorum. Bak şurada bir tane yonca işareti vardı.
Hmm.
Şu ileriden bir tane bir şeyler aldılar diyorlardı. Şuradan alınmış. Şuradan, şuradan, şurada.
He. Şurada.
Ha. Bak şurada.
Dikkat et kayma.
Şuradaki taşlar tabii şu an yosun kaplamış arkadaşlar, gözükmüyor da. Burada üçgen işareti vardı.
Abi şu olmasın lan.
Bir bak bakayım.
Şurada.
Olabilir yani, bayağı netti yani, anladın mı?
Net miydi? He.
He, netti yani, böyle net bir işaretti.
Ama burada olmuyor.
Bakın arkadaşlar buradan şelale dökülüyor. Aşağıda bak şurayı görüyor musunuz? Şurada bir giriş gibi bir yer var. Şurada giriş gibi aşağıda örs taşı var. Duruş şekline bakın. İki tane üç tane üst üste koyulmuş şekilde yapılmış örs taşı. Bundan aşağı bayağı işaretler var da. Bak şurada da kayayı görüyor musunuz duvardan? Örülmüş gibi sanki. Bak altta delikler oluşmuş. Sanki üstte.
Senin dediğin yer burada. Buradan bahsediyorsun ya olmaz.
Heh.
Hadi. Evet.
Bak. Benim dediğim yer burası değil. Ben sana demin dediğim yer.
Yok.
Ha.
Bu örmelerden de bahsettin ya örtü.
Ha. Bak bu şelale dökülüyor. Buradan giriş gibi bir şey yapmışlar. Bak buradan. Bunun üstüne çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Taşları alttan açıklıklar oluşmuş. Büyük bir ihtimal üstü zemin, altta bir giriş var burada. Örs taşı da oraya bak gösteriyor. Şu örs taşı oraya gösteriyor şurayı.
Aynen. Ev yaptım ya. Orada baba gibi duruyor. Ha, kıpırdamamış bile.
Tabi tabi tabi.
Aynı şekil. He.
O şey nerede?
Bu su almışlar ya burayı. Dedim ya su içmek için.
He.
O çeşmenin suyunu buradan almışlar. Daha yeni yani. Bir senelik olay. Çeşme daha yeni.
He.
He. Ne ben başka yonca mı diyordum? Ama buraları kırmışlar lan. He.
Ha, buradaydı o şey. Şey oradan çıkıyordu.
Kırmışlar burayı. He, su orada.
Yonca gibi şey oradaydı. Şurada yerde yonca şeklini oluşturan bir kaya yapısı vardı.
He.
Bak şuraya görüyor musunuz? Hepsi kademeli kademeli. Komple sıvama orası. Komple sıvama yapma.
Evet. Evet. Aynen.
Komple kaya yapılmış.
Hı.
Ve bunun ortasında da olan işaretler şu an gözükmüyor. Burada da işaretler vardı.
Kırmışlar.
Buradan boru uzatmışlar aşağı doğru. Su almışlar.
Bak makineyle kırmışlar. Gel gel.
Bak delici kullanmış.
He?
Delici kullanmış. Bak delici.
Evet, karot kullanmışlar. Bak karot.
Karot bak delici.
Karot görüyor musunuz? Karotla kırmışlar.
Karot kullanmışlar adamlar, görüyor musun? Var ya pompa gibi bir şey deliyor. Yani.
Bakın arkadaşlar.
Şey alıyorlar.
Bu işaretlerimiz ben 10 sene 15 sene oldu arkadaşlar ama her şeyi hatırlıyorum. Bakın görüyor musunuz üstten suyun duruşunu? Şu işaretleri. Bakın buraya bakın. Burada ekstra bir boşluk oluşmuş. Suyun hemen döküldüğü yer. Böyle görüyor musunuz? Bak üstte bakın kademe şeklinde.
Bu ağaçlar da üstünde.
Bu şekilde devam ediyor bu dere. İleriden nallar var. Ben biliyorum ama şu an gidemeyebiliriz oraya.
Oradan 200 yıl.
Şu an gidemeyebiliriz ama mükemmel bir yer arkadaşlar ya. Gerçekten bölge olarak da zaten bu işlerin merkezi.
Bunu bildiğim yeri böyle.
Bölge olarak isim vermeyeyim de. Bakın görüyor musunuz?
Ha şimdi orada kalın.
Bu şekilde merdiven merdiven giriyor buralar.
Aynen. Buraları şey yapmışlar ama didiklemişler. Belli mi?
Tabii tabii buralar biraz buralara ellemişti.
Bak hatırlıyorsun değil mi? Çünkü niye? Burada böyle şeydi. Kat kat kayalar vardı. Kapak gibi. Kendinden olabilir, yapma olabilir. Aynı şura gibi diyeyim ben sana. Ne yapmış?
He, sıvamaydı burası komple.
Eşmiş buralara. Bir şey aramış burada. Arama yapmış yani.
Evet.
Şimdi şu kenarlarında böyle cepler
Bunun zemini var ya komple şunun gibi döşemeydi. Tertemiz. Her taraf işaretli burada.
Aynı. Şu şura gibi. Aynı.
Ha, evet evet.
Aynı.
Ben biliyorum.
Buradan sonra ne almış? Kırılmış, kırmış, aramış. Hani taş altında.
Tam burada bir yerde bir üçgen işareti vardı. Aşağıyı gösteriyordu. Örs taşını gösteriyordu. Şu an gözükmüyor üçgen işareti. Şöyle bir işaret var ama. Bakın arkadaşlar. Mükemmel bir yer ya. Bakın benim şüphelendiğim yer neresi arkadaşlar? Şu örs taşını iyi bakın. Şöyle hemen karşısı. Bak orada duvar var, görüyor musunuz? Şurada duvar var. Bak duvarın altında boşluklar oluşmuş. Bak. Delikler açılmış, görüyor musunuz arkadaşlar? Bir de burada yan tarafına bakalım. Bak altını görüyor musunuz? Açılmış.
Görüyor musun? Bak. Zordur yani.
Burası birikme yeri. Hemen o duvarın alt tarafında şöyle bir girinti var.
Yani ne diyor? Burada var ya.
Devam edeceğiz arkadaşlar çekime.
Kafayı bulmak. Tam
Hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar deminki örs taşının yanına iniyoruz. Örs taşının yanına iniyoruz. Şelalenin döküldüğü yerin hemen aynen burası abi. Önceden demek ki örs taşı hala duruyor.
Ha, bura aynı. Aynı.
Bak arkadaşlar.
Aha.
Örs taşı hala duruyor.
Aha, aynı.
Üstünü biraz tahrip etmişler, ucunu ucunu kırmışlar ama sabit köklü bir kaya bu.
Aynen. Sabit bak. Tam köşede. Şuradan çek.
Heh.
Şu karşısından çek.
Evet.
Tam detaylı.
Geç şuradan. Orada bir tam oradan bu arayı kes. Aynen.
Bak karşıdan. Şöyle bu da şelalenin biriktiği yer. Biriktiği yer. Bu dere böyle devam ediyor arkadaşlar. Burada çok kurcalanmış. Hani şey olmuş. Ağaçlar o kadar çürümüş ki arkadaşlar bakın. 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 Aha.
Bir dahakine basma. Basma, kırılacak. Basma bir dahakine.
Bak.
Ayrılıyor.
Aha. Her taraf dökülüyor. Demin yukarıdaydık. Şimdi buradayız. Bakın. Şu karşıda örs taşı var. Şurada ben sana dediğim bak şu. Bak görüyor musunuz arkadaşlar buraya? Karşı taraf. Üstü komple kaya. Kayaların altından giriş olduğunu düşünüyorum ben. Örs taşı tam buraya bakıyor. Şelale böyle dökülüyor. Şelalenin şuradan böyle bir giriş var. Girişin hemen üstü kaya, zemin. Bakın. Bakın.
Ha, bu derin yüzmeye gelirlermiş eskiden buraya.
Buraya.
Tabii. Derin oluyormuş. Yüzmeye geliyorlar. Tabii. Eskiden seller oluyor. Dereler temizleniyor ya. Büyük seller.
Tamam. Asıl yerimize bir gidelim.
Ha, oraya bakalım.
Orada da dere var değil mi onun yanında?
Ha, bu kadar şey değil orası.
Heh. O derenin içindeki o şeyleri, işaretleri de gösteririm. Aşağıda biraz işaretler var.